Değerli Nesine nokta com'da herkese merhaba. Günün kazandırması muhtemelen dört maçıyla her zaman olduğu gibi karşınızdayız. yüz bir kodlu Gençlerbirliği Beşiktaş mücadelesiyle hemen başlayalım. Ee, zirve yoluna devam ediyor Beşiktaş tabii ki. Ee, ama özellikle Caner'in sakatlığı, Caner Erkin'in sakatlığı bu anlamda ciddi problem oldu. Gençlerbirliği karşılaşmasında Caner tabii ki takımda e, forma giyemeyecek. E, Gençler Birliği'nin burada özellikle sağ ileride, e, yani Beşiktaş'ın sol e, bek bölgesinde ciddi pozisyonlar yakalaması muhtemel gözüküyor. Yani Beşiktaş'ın bu anlamda yumuşak karnı savunmanın solu olacaktır. Burada Gençler Birliği'nin ben kendi evinde, başkentte skor üretebileceğini düşünüyorum. Beşiktaş da zaten skor çok yatkın bir takım. Bu karşılaşmada Beşiktaş galibiyetin yerine ben iki buçuk üstü tercihinde bulunacağım. bir elli beşte gayet iyi bir oranı var. Burada Beşiktaş, Gençlerbirliği Beşiktaş mücadelesi için benim önerim iki buçuk üstü olacak. yüz iki kodlu Mönchengladbach Eintracht Frankfurt karşılaşması. Kuponuma dahil ettiğim ikinci karşılaşma. Şampiyonlar Ligi'nde geçtiğimiz hafta içinde Celtic'i mağlup etti Mönchengladbach. Daha sonra kupada Stuttgart'ı yine mağlup etti. Yani e, Mönchengladbach'ın moral olarak artık başka bir seviyeye çıktı diyebiliriz. Kendi sahalarında Frankfurt maçında da bu moral ve motivasyonla mücadele edeceklerdir. Burada Mönchengladbach'ın galibiyet oranı bir altmış beş. Bence kazanmaya daha yakın gözüküyor Mönchengladbach. yüz üç kodlu Lille Paris Saint-Germain karşılaşması. Paris Saint-Germain lig, ligin son haftasında oynadığı Marsilya maçında çok pozisyon üretemedi esasında. Ama genel olarak takımın zaten skor gücünden, e, skor gücü gerçekten Fransa Lig standartlarının üzerinde yer alıyor. Lille de eski gücünden uzakta. Ama bu sezon ligde kalmaları bile aslında onlar için daha gerçekçi bir hedef olacaktır. Ama yine de güçlü takımlarla oynadıkları karşılaşmalarda ben Lille'in daha yüksek konsantrasyonla mücadele ettiğini düşünüyorum. Açıkçası Lille de skora katkı yapabilir bu karşılaşmada. iki buçuk üstü beklentim var. bir altmış oranıyla iki buçuk üstü tercihinde bulunuyorum Lille Paris Saint-Germain maçı için. Ve son olarak da yüz dört kodlu Leganes Real Sociedad karşılaşması. Leganes bu sezon özellikle iç saha maçlarında bol gollü karşılaşmaları imza attı. Kolay gol yiyen, aynı zamanda kolay gol atan bir takım durumunda. Leganes'in işi Sociedad karşısında da zor olacaktır. İlk altı takım arasına girmeyi ve böylece Avrupa Kupalarına katılmayı hedefliyor Sociedad'da. Sociedad'ın ciddi bir hedefi var. Ben bu mücadelede Sociedad'ın galibiyeti bir, bir adım daha yakın olduğunu düşünüyorum ama gollü bir karşılaşma bekliyorum. Leganes de skor bulabilir. Özellikle Real Sociedad farkı açtıktan sonra. Açıkçası benim beklentim Real Sociedad'ın üç birlik ya da iki birlik bir galibiyet alacağı şeklinde. Bu yüzden ben tercihimi iki buçuk üstü şeklinde belirledim. bir seksen beş gibi de bir oranı var, getirisi var bu karşılaşmanın. Bu kuponda başarılar diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.